Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün yaz olması dolayısıyla dondurma tarifiyle karşınızdayız. Vanilyalı dondurma tarifiyle karşınızdayız. Şimdi malzemelerimiz 1 litre süt. Tenceremize ekliyoruz hemen. Malzemeleri sayarken işleme de başlıyorum. Ekliyoruz 1 litre sütümüzü. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ve üzerine gerçek aktardan alınmış salep ekleyin. Lütfen marketlerden almayın. İçerisinde tarçın bulunuyor. Dondurmanın tadını bozuyorsunuz. Malzemeleri ekledikten sonra karıştırma işlemine başlıyoruz ve tenceremizde karıştırıyoruz. Kaynamasını bekleyeceğiz. Orta ateşte yapıyorum ben işlemi. Evet, karıştırarak devam ediyoruz işlemimize. Şimdi kaynamaya başladı benim malzemelerim. Üzerine kaynamaya başladıktan sonra bir adet vanilya ekliyorum. Vanilyamızı ekledik. Tekrar kaynatmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 3 dakika gibi. Benim ocak yapıma göre 3 dakika kaynadıktan sonra kaynatmaya devam ediyoruz. Evet, işlemimizi tamamladık artık. Bir kaba alıyoruz. Plastik bir kap. Kapaklı olmasını öneriyorum. Çünkü buzluğa ekleyeceğiz. Artık soğudu. Buzluğa girebilecek kıvama geldi. Şimdi soğuduktan sonra kapağını kapattık ve buzluğumuza ekledik. Derin dondurucumuza. 3 saat sonra ilk işlemimiz için çıkardık ve bir blender yardımı ile gördüğünüz gibi üzeri buz. Taşlaşmasını beklemiyoruz. 3 saat bekletiyoruz. Sadece kıvam aldı ve içinde parçacıklar var, buz parçacıkları. Şimdi artık blenderla ilk partiyi çekiyoruz. Bu şekilde içinde hiç buz kalmayacak şekilde çekme işlemine devam ediyoruz. Evet. Güzel bir şekilde hepsini parçaladık ve tekrar derin dondurucumuza ekledik. Şimdi ikinci parti için tekrar kabımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz kıvam almış ilk işlemden sonra. Şimdi tekrar blender yardımıyla gördüğünüz gibi üzerinde bir tabaka var. Tekrar çekiyoruz. Hiç buz kalmayacak şekilde çok güzel bir şekilde iyice ezerek. Burada en önemli olan sertleşmesin, belli bir kıvamda olsun diye çok fazla bekletmiyoruz. Yine de kontrollü, arada kontrol ederek bakmanız, o şekilde blender'a çekmenizi öneriyorum.
Evet, hiç bu buz kalmayacak. Tekrar derin dondurucumuza ekledik. Evet, şimdi baktığımızda gördüğünüz gibi artık kıvam almaya başlıyor. Tekrar bir blenderla çekeceğiz. Şöyle kaşıkla bakalım. Evet, kontrollerimizi yapıyoruz. Artık dondurma olmaya başlıyor. Evet. Şimdi tekrar çekelim blenderla. Bu üçüncü defamız. 3 defa oldu. Tekrar atıyoruz. Derin dondurucumuzda yine bekletiyoruz. 3'er saat aralıklarla bekletiyoruz. Yine gördüğünüz gibi artık olmaya yakın. Bu işlemimiz tekrar çektikten sonra son işlemimiz. Yani 4 defa biz 3'er saat aralıklarla derin dondurucuya ekledik. Bunu da çektikten sonra 4. defa atıyoruz. Artık 5.sinde yeme işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi tekrar eziyoruz. Pürüz kalmayacak şekilde. Tekrar derin dondurucumuza ekledik. Ve artık servise hazır hale geldi. Şimdi kontrollerimizi yapalım. Kaşığı elimize alıyoruz. Evet, kasemiz hazır. Şimdi bakın. Tabii biraz beklememiz gerekiyordu. Biz hemen sertliği de görmeniz için kaşıkla almayı denedik ama biraz belki bir dakika kadar beklersek biraz daha şekilli alabilmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi ikinci denememde daha rahat alıyorum. Tam kıvamında bir dondurma. Öneriyorum, çok lezzetli ve yaz aylarında evde sağlıklı bir şekilde yapılan bir tariftir. Gördüğünüz gibi servis tabağımıza aldık. Afiyet olsun.